Dün bir gölge gibi geçti yanımdan. Oydu, bir bakışta tanıdım onu. Rüyalarıma tayf halinde konan, peşime bir korku gibi düşen o. Bazı bir yapraktı, bazı bir rüzgar. Dolardı aydınlık olup odama, bahçemde süzülür giderdi bahar, sabahının fecri vururken cama. Ayakları kumda bırakmadan iz, yanıma geldiği hep gecelerdi. Sanki bir lahitten kalkar ve sessiz uzak bir maziye dönüp giderdi. Bir avuç ışıktı incecik yüzü, gözleri geceler gibi derindi. İçine başımın her an düştüğü, avuçları sudan daha serindi. Geçerken dün yoldan ruhumu saran bir gölge halinde ve ağır ağır tanıdım o yağdığı hoş zamanlardan seven ve yaşayan bir hatıradır.